Evet arkadaşlar, e, evde kal, sporsuz kalma diyoruz ve biz de evimize sporumuza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, kısaca ısınma hareketlerimizi tamamladık. Şimdi idmanımıza geçiyoruz. Havluyla tüm kaslarımızı güçlendirme ve sıkılaşma hareketleri yapacağız. Arkadaşlar, vücudumuzun üst bölgelerinden başlayarak e, en alta kadar tüm kaslarımızı e, bir havlu yardımıyla çalıştıracağız. Havlumuzu bu şekilde el havlusunu rulo yapıyoruz. Ve ilk hareketimiz omuz. Deltoid kaslarımızı çalıştırıyoruz. Kolumuzu e, yana açarak, diğeriyle de direnç sağlayarak e, gücümüzün yüzde yetmiş kapasiteyle direnç göstermesine e, sağlıyoruz. on saniye dört, dört setlik setler halinde yapacağız hareketlerimizi. Şimdi diğer kolumuz.
Omuzlarımız gayet güzel şekilde çalışıyor. Hareketlerimiz statik oluyor. Dinamik hareketimiz yok. Havluyla statik hareket. Performans sporcuları da bunları yapabilir. Ve gayet verim alınabilecek hareketler bunlar. Nefesimizi tutmuyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, şu an e, ön omuz hareketine geçiyoruz. Yine benzer hareket. Göbek hizamızda diğer elimiz. Kolumuzu yukarıya kaldırmaya çalışarak on saniye basınç uyguluyoruz. Evet, diğer kol. Dörder set ve on saniye süreler halinde yapıyoruz hareketlerimizi. Şimdi biceps hareketimiz. Pazu. Pazumuzu çalıştırıyoruz. Havlumuzu bu şekilde tutuyoruz. Diğer kolumuzu aşağıya basınç yaparken sağ elimizle yukarıya doğru basınç yapıyoruz. Şu an bisepsimizde hafif yanma başladı. Gayet güzel çalışıyor. Bu arada diğer kolumuzun da trisepsi çalışıyor arkadaşlar. Diğer kola geçtik. Sol kolum bisepsi çalışırken sağ kolumun da trisepsi çalışıyor şu an. Onar saniye ve dörder set unutmayın. Evet arkadaşlar, omuzlarımızın arka kısmına çalıştırıyoruz. Havlumuz bu şekilde tutuyoruz. Ellerimiz biraz açık ve yana doğru çekiş yapıyoruz. Şu an omuzlarımın arka kısmı çalışıyor. Açıları değiştirebilirsiniz tutuş yaparken. Evet arkadaşlar. Şimdi göğüs sıkıştırma hareketi yapacağız. Göğüs pektoris kaslarımızı çalıştırıyoruz. Havlumuzu bu şekilde tuttuk. Çapraz yaptık. Birbirine zıt şekilde bu şekilde basınç uyguluyoruz. Evet, göğüs kaslarımız sıklaşıyor.
Bu şekilde göğüs kaslarımız sıkılaşıyor. on saniye basınç yapıyoruz. Diğer kolu öne alıp diğerini arkaya alıp tekrar aynı basıncı uyguluyoruz arkadaşlar. Evet, içe doğru mümkün olduğu kadar bas. Makinelerde butterfly tabir ettiğimiz makinalarda çalışan hareketin aynısını yapıyoruz havlumuzda. Sevgili arkadaşlar, şimdi sırt kaslarımızı, latissimus dorsi dediğimiz büyük kaslar, vücudu üçgen gösteren kasımızı çalıştırıyoruz. Bir sandalyeden yardım alıyoruz. Evet, havlumuzu bu şekilde geçirdik. Ayağımızda sandalyemize gelmemesi için tedbir alıyoruz. Kollarımız hafif kırık. Ee, havluyu kendimize doğru çekiyoruz. Şu an sırt kaslarımız çok güzel verimli çalışıyor. Açımızı hafif öne alarak değiştirebiliriz. Hafif geriye vererek değiştirebiliriz. Evet, onar saniye ve dört set yapıyoruz hareketimizi. Sırt kaslarımızı da çalıştırmış olduk. Değerli arkadaşlar, şimdi basit bir hareket ama hem alt karın hem üst karın hareketi olarak e, hareketimizi yapacağız. Yani minder kullanırsak bunun için daha iyi olur. Evet, oturuyoruz. Bildiğimiz çakı hareketi. Hem ayaklarımızı kaldırdık hem vücudumuzun üst kısmı yukarıda. Bu şekilde durarak karın kaslarımız çalışıyor. Bacaklarımızı hareket ettirebiliriz. Bisiklet şeklinde çekebiliriz. Yukarı aşağı. Evet. Sevgili arkadaşlar, özellikle bilek güreşçiler için supinasyon hareketi. Ee, kolumuzu bu şekilde çevirmeye çalışarak basınçla statik bekleme yapıyoruz. Hatta gerekirse yavaş yavaş supinasyon hareketimizi tamamlayabiliriz. Basınç yüzde yetmiş civarında olsun. Maksimum kuvvet uygulamanızı istemiyorum. Yarışmacılar maksimum kuvvet uygulayabilir. Maksimum kuvvet gücünüzün olduğu kadar tüm gücünüzle basınç uygulamaktır. Evet, benzer şekilde şimdi diğer e, şekilde tutuyoruz. Ve rotasyon hareketimizi yapıyoruz.
Rotasyon hareketimiz. Evet, kolumuzun yukarıdan çevirme hareketi. Yine bilek güreşçilerin çok yaptığı hareketler. Havlumuzla bekleme hareketi yapıyoruz. Üstten çekiş top roll tekniği için gerekli olan bir hareket. Alttan çekiş supinasyon ise hook tekniğimizi uygularken kullandığımız bir hareket. Teşekkürler. Arkadaşlar şimdi bacak kaslarımızı çalıştırıyoruz. Hareketimiz şu. Ayak açıklığı, açıklığımız omuz genişliği kadar. Ayağımızda hafif topu olan bir terlik olursa hareketi daha güzel yaparız. Evet, ellerimiz önde. Dizlerimizin şu açısı doksan derece olacak şekilde çöktük. Nefes vererek kalkıyoruz. Nefes alarak tekrar çöktük. Yandan görünümümüz bu şekilde arkadaşlar. Sırtımız düz. Arkadaşlar bu hareketi duvara yaslanarak duvar yardımıyla yapabiliriz. Dizlerimiz yine doksan derece. Sırtımızı duvara yasladık. Vücut ağırlığımız bacaklarımız üzerinde. Quadricepsimiz muazzam çalışıyor. Ağırlığımızı topuklarımıza verince hamstring kasımız ona daha çok yük binmeye başlıyor. Bu hareketleri de dört çarpı on şeklinde yapabilirsiniz. Şimdi yine bacaklarımızdan sıçrama kasımız, kalf hareketimizi yapıyoruz. Hareketimiz bu şekilde bir sandalyeye dayanarak yapabilirsiniz. Parmak ucunda yükseliyorsunuz. on saniye bekleyip iniyorsunuz. Nefes vererek yükseldik. Nefes alarak indik. Evet, aynı hareketi, aynı hareketi duvarda da yapabiliriz. Sevgili arkadaşlar. Duvara dayanıyoruz. Ayaklarımızı biraz geri alıyoruz. Evet, burada kalp kaslarımız ve ayak bileklerimiz gayet güzel çalışıyor. Teşekkürler arkadaşlar. Bütün kaslarımızı en verimli şekilde çalışmaya çalıştırdık. on, on saniye çarpı dört setleri unutmayın.